Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Huysuz. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz Bugün sizlerle birlikte e, lav deneylerini izleyeceğiz. İşte havuz versus lav, ondan sonra karpuz versus lav, işte lav deneyleri. Video geçmeden önce abi bak her zaman bu hareketi yapıyorum ya. Bu ne ya? Video geçmeden önce kanala abone olmayı falan filan. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmında istediğiniz video fikirleri varsa belirtirseniz güzel olur ve video ile e, fikirlerinizi belirtirseniz güzel olur. Ben ne diyorum ya? Anladınız siz, fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Evet, şimdi havuzumuz doluyor. Güzel bir şekilde doluyor. Havuz değil aslında bu ya, şey ya. Küvet ama havuz diyorlar işte. Pool. Lav versus Pool yazmışlar. Havuz diye geçiyor. Abi nasıl kaynıyor baksana şuna. Yanlışlıkla elin melin değse var ya, gitti. İnanılmaz bir şekilde elin gitti. Yani artık pert. Ne diyor? Güvenlik birinci sırada. Öncelikle güvenlik diyor. Bu ne lan? Oğlum deney videosuna mı denk geldik? Savaş videosuna mı denk geldik? Belli değil ya. Şimdi lava alıyor. Oğlum yalnız o bir düşse var ya. Yani var ya, gitti. Ve döküyor. Hazır mıyız? Dök. Adam da eli titriyor ha. Oha. Oha oğlum nasıl patladı lan o? Bak bak. Oha, ben diyecektim hiçbir şey olmaz. Bam bam patlamaya başladı. Hala da döküyor bak. Oha, bir daha patladı. Bir daha patladı. Of, efsane bir şey lan bu. Oğlum ben buradayken heyecanlandım ha. As be oğlum, inanılmaz bu bak. GoPro da içindeymiş lan. Tamam, o GoPro artık gitti. Kullanılmaz bir hale gelir yani. Çok iyi patladı yalnız ha. Hala da döküyor bak. Artık bir şey olmaz ya. Patladı çünkü o ya.
Bak şimdi o oğlum çok iyi. Yalnız var ya, ağır çekimi inanılmaz yakalamışlar ha. O GoPro kullanılmaz diyorum da bu görüntüleri aldıklarına göre yaşıyor yani. Çok iyi patladı yalnız ha. Vay anasını be. Görüntü falan da çok iyi ha. Adam hala da patlamasını bekliyor. Hala da döküyor lavları, baksana. <laughs> V T F yazmış adam hatta. Oğlum anasını ağlattınız zaten havuzun, baksana. İlk videomuz bitti. Şimdi ikinci videomuza geçiyoruz. Bu Lav vs havuzdu. Şimdi Lav vs karpuza geçiyoruz. Ve başka e, cisimler de, başka malzemeler de var galiba. Hadi geçelim. Evet. Real love. Gerçek love diyor. Vay, biz bilmiyorduk zaten. Şimdi lavı adam hazırlıyor. Heh, bu sefer yumurta da var. Yumurta ve karpuz. Şimdi biraz sonra karpuz da gelecek. Bu arada daha önce bu videoyu izlemedim. Sadece hani böyle videonun içinde neler var diye bakarsın ya. Sardım sardım onları gördüm o yüzden. Zaten deneylerin vazgeçilmezi karpuz abi. Her deneyde illaki bir karpuz oluyor. Oğlum yalnız var ya, lav inanılmaz bir şey bak. Bu lav inanılmaz bir şey. Evet. Öncelikle güvenlik diyor her zamanki gibi. Var ya şöyle sıçrasa mıçrasa bir şey olsa, eline falan gelse inanılmaz kötü olur ya. Yanar gider elin. Ve beklenen o an. Evet geldi. Bir şey olur mu acaba? Patlar mı bu da ya? Ee, bu sıvı gibi geldi. Daha deminki böyle değildi ama ya. Ama patlamadı ki arkadaşlar şimdi ya. Bu olmadı. Havuzdan hiç ümidim yoktu. Patladı. Bundan yine o patladı diye birazcık ümidim vardı. Bu patlamadı. O uzadıkça uzuyor ha. Lava bak. Acaba nasıl söndürüyorlar sonra?
Bu arada artık videolarımızı şapkalı çekiyoruz çünkü daha berberler açılmadı. Oğlum yumurtanın... Şuradaki yumurtalar hiçbir şey olmamış. Sağ alttaki yumurtalara. Neyse sen karpuza geç en iyisi ya. Biz yumurta istemiyoruz. Karpuza geç. Bak geldi. Oğlum gözlerim kızardı benim yine ya. Karpuz geldi. Bak şimdi en iyisi bu olacak. Ya bu patlar mı? Bir ümit bir patlayabilir ya bu. Oha lan, neredeyse çekirdeksiz karpuz ha. Şekerli duruyor. İçini su yaptı. Patlasın diye mi? Kesin patlasın diye su yaptı ha. Yoksa neden içini şey yapsın ki? Karıştırsın. Of abi şuna bak. İnanılmaz kızmış. Patlar bu bence ya. Aa fokurduyor. Oha nasıl fokurduyor. Patlar bu patlar. Hadi lan. Ama bu lav şey ya. Nasıl denir ona? Cıvık değil yani. Katı bir lav. Çünkü bazen sizin de karşınıza çıkmıştır. Lav deneylerinde döküyor ve su gibi akıyor ya lav. Bu birazcık cıvık bir lav. Şey, katı bir lav. Pardon. Fokurda ama, fokurda ama patlamadı ya. O havuz hepimizi yükseltti bence. Bunun da patlamasını bekleyen vardı. O çıkmaz artık o ya. Çıkar mı? Kırılıyor çünkü baksana. Çok değişik bir şey oldu ha. Ulan o karpuz yenirdi be. Yenirdi be. Yazık ettiniz karpuzu.
Lavı döküyorlar işte. Sonradan da o içeride bir şey oluyor. Bunun cisimlerini çıkartıyorlar işte. Deneyin en güzeli bence havuzdu çünkü patladı yani. Hiç beklemi beklemiyordum yani. Hatta diyecektim böyle havuzdan ne olur ki diyecektim. Bir baktım böyle bam bam patlamaya falan filan başladı. Çok hoş bir görüntüydü yani. Neyse, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala da hala da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İstediğiniz video fikirlerini de belirtirseniz sevinirim. Bu video nasıl olmuş onu da belirtin. O zaman fazla uzatmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Kendinize bakın mı? Kendinize iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.